Gökmen Döner, Güneş Nahiyesi'nin Kızık Köyü'ndeyiz. Yani benim ata topraklarındayız. Şimdi bazı videolarda kullanmış olduğum terk edilmiş bir kum ocağı falan vardı. Onunla ilgili de hakkında bazı şikayetler söz konusu olmuştu. Şikayet eden kişiden Allah binlerce kere razı olsun ki çocukluğumdan belli en büyük hayalimin gerçekleştirilmesi konusunda en büyük yardımı esasen kendisi yaptı. Arkadaşlar, bu arazinin mülkiyetinin kimin olduğunu araştıracak insanlar gayet net bir şekilde öğrenecektir. İş böyle olunca arkadaşlar. Aşağı tarafta görmüş olduğunuz köy benim ata toprağım. Ve bu arazinin 100 metre aşağısındaki arazinin tamamı da bana ait. Yani rahmetli dedemden bize miras kalmış arazi. Ve şu alana doğru baktığınız zaman arkama doğru Emniyet Genel Müdürlüğü'nün izniyle, Kayseri Valiliği'nin onayıyla Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü'nün atış alanı olarak benim köyümün arazisini kullanmaya başladığını ve iş makinelerinin çalıştığını göreceksiniz. İş böyle olunca bu saatten sonra beni insanlar istediği şekilde istediği yere şikayet edebilir. Çünkü ben kendi köyümde ve Emniyet Müdürlüğü'nün atış alanında olacağım. Saygılar.